Arkadaşlar on altı Mart iki bin yirmi dört tarihinde açılan Sancaktepe metrosunun e, Meclis Mahallesi istasyonundayız şu an sevgili arkadaşlar. Çevredeki sesler çok aşırı bir şekilde sizleri rahatsız etmesin diye çevredeki dış sesleri kapattım. Sadece benim sesim e, size gelecek. İşte arkadaşlar, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Metro İstanbul gibi e, devasa bir şehirde gerekli olan bir ulaşım aracıydı. İstanbul biliyorsunuz dünyanın pek çok ülkesinden nüfus olarak da büyük bir il aynı zamanda. Böyle bir kalabalık ortamda ulaşımın hızlı olması için gerekli olan bir şeydi. Evet, e, Sancaktepe'ye, İstanbul'a, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. E, zaten biliyorsunuz vatandaşın vermiş olduğu vergilerle yapılan bir hizmet neticede. Bu hizmetin de vatandaşa yapılması çok doğal bir şey. E, planda, programda mühendislik olarak, işçi olarak emek veren herkese kendi adıma teşekkür ediyorum. Evet, e, şimdi burası yapılırken e, alt kısımda dinamitler patlatılıyordu sevgili arkadaşlar. Bu çevredeki binalarda korku oluşuyordu. Zaten daha önceden de uyarmıştılardı zaten bin, e, oturan halkı. Gerçekten de çok beklediğimizin üzerinde güzel bir çalışma olmuş. O kadar gürültüye değmiş demek ki. Ee, sevgili arkadaşlar, e, önemli olan halk olarak bizlerin de bu yapıya sahip çıkarak güzel kullanmamız tabii ki. Ee, burada emeği geçen insanların hem emeği açısından hem vatandaşın vergileri açısından e, her birimizin e, buraya sahip çıkması çok önemli. Uzun yıllar neticede kullanılacak olan bir yer. Belki bizden sonra torunlarımız, çocuklarımızın e, miras bırakılacak önemli bir yatırım burası. Evet, şimdi aşağı alt istasyona doğru iniyoruz sevgili arkadaşlar. İşte yeni olduğu için de zaten görüyorsunuz pırıl pırıl her taraf. Evet, bakalım hangi taraftan nereye gidiliyor ona bakacağız şimdi.
Evet, Samandıra tarafı. Buradan da Üsküdar'a gidiliyor sevgili arkadaşlar. Daha önceleri madenlere kadar yürüyorduk. Oradan biniyorduk metroya. Şimdi madenlere kadar yürümeye gerek kalmadı. Artık metroya binmek, metroyu kullanmak hepimiz için daha kolay oldu. Şimdi bunun devamı da gelecek inşallah. Sultanbeyli'ne doğru çalışmalar devam ediyor. Onun dışında Yeni Doğan tarafından e, Bostancı metrosuna bağlanacak şekilde çalışmalar devam ediyor sevgili arkadaşlar. Bunlar öyle ucuz yatırımlar değil neticede. Evet, çıkış kapısına geldik. Evet, hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.